Merhaba değerli izleyiciler. 6 Nisan 2022 günlerden çarşamba. Değerli izleyiciler, bu tip çalışmalarımız gelen yoğun istek üzerine daha çok sıklaştırıyoruz ve çalışmamızı hızlandırıyoruz. Sizlere daha önceki çalışmalarda bahsettiğim gibi bundan sonra adresimiz Maraş Gündem TV'de olacak ve olmaya da devam edecek. Yine söylüyorum, bu Maraş Gündem TV'ye internet üzerinden ulaşmak çok kolay. YouTube'a giriyorsunuz, Maraş Gündem TV yazıyorsunuz ve karşınıza bizler çıkıyoruz. Artık elimizden geldiği kadar da kurumsallaşıyoruz. Değerli izleyiciler, onun için biz elimizden geldiği kadar Maraş Gündem TV ile sizlerin desteğiyle daha da büyüyeceğimizi, daha da güçleneceğimize inanıyorum. Öncelikle bu adresimizi vermek ihtiyacı duyuyoruz. Çünkü bana bu yönde çok telefonlar geliyor. Hocam biz sizi nerede izleyeceğiz, nerede yapacağız? Tekrar ediyorum. İnternete giriyorsunuz, YouTube açıyorsunuz, Maraş Gündem TV'yi işaretliyorsunuz, arıyorsunuz. Orada bizim yayınlar sizlerle buluşmaya devam edecek. Bugünkü konumuz yine tarihin böyle çok az bilinen, cımbızla seçtiğimiz bir konuyu zatenlerinize sunmak istiyoruz. Osmanlı'nın yaptırdığı Özgürlük Anıtı heykelinin hikayesi. Nedir bu Osmanlı'nın yaptırdığı Özgürlük Anıtı'nın heykelin hikayesi? Şimdi Özgürlük Anıtı dendik mi aklımıza Amerika geliyor. O büyük heykel, işte elinde meşale olan, bir elinde Amerika'nın Özgürlük Beyannamesi olan, 4 Temmuz'u anlatan anayasası geliyor. Doğru mudur? 3 aşağı 5 yukarı böyle tarif edilir. New York şehrindedir bu heykel. Evet değerli izleyiciler, o bugünün dünyasında, filmlerde, dizilerde, şurada burada gördüğünüz o muhteşem heykeli Osmanlı yaptırmış. Haberiniz var mıydı? Tüm dünyanın Amerika'ya ait olduğunu zannettiğiniz özgürlük heykeli Osmanlı'nın parasıyla ve emriyle Mısır'daki Süveyş Kanalı'nın Akdeniz'e açılan kıyısı için yapıldığını biliyor muydunuz? İşte Osmanlı'nın bir yere daha imza attığını yine tarihin bu sararmış raf yaprakları arasında unutulmuş tavan arası dediğimiz bilgilerin içerisinden cımbızla seçip çıkarttığımız bu konuyu siz meraklıları, değerli izleyicilere sunmaya gayret edeceğiz.
Diyoruz ki tarihimizi iyi öğrenelim, tarihimizi sorgulayalım. Her zaman söylediğimizi söylüyoruz. Tarih yazmak, yapmak kadar önemlidir. Yazan yapana sadık kalmazsa değişmeyen bu gerçekler maalesef başka şekle bürünür dedik. Bu vecizeyi kendimize destur etmiştik. Onun için kesinlikle kendi tarihimizi öğrenmeliyiz, kendi tarihimizi sorgulamalıyız. Kendi tarihimizi bilmez isek başkalarının anlattığı masalları tarih diye dinleriz değerli izleyiciler. İşte bugünkü Osmanlı'nın yaptırdığı Özgürlük Anıtı heykelinin hikayesini gelin birlikte izlemeye ve öğrenmeye başlayalım. Amerika'nın en büyük sembollerden olan 28 Ekim 1886'da yapılan bu Özgürlük Anıtı heykeli 28 Ekim 1886'da Amerika'da açılış yapılarak dünya kamuoyuna sunuldu. Ve hala da çok muhteşem bir heykel, muhteşem bir tarihi eser olarak gözükmektedir. Ama bunun altında dev Osmanlı Devleti'nin imzası var değerli izleyiciler. Şimdi bu heykel, daha sonra bu heykel Amerika'ya Fransızlar tarafından 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika'nın Avrupa'ya yaptığı hizmetleri sembolen Fransızlar tarafından hediye edilmişti. Bu heykel Fransa'da ne geziyor? Fransa'nın elinden nasıl oldu da Amerika'ya gitti? İşte bunun hikayesini birlikte öğrenelim. Şimdi bu heykelin ilk yapıldığında üstüne bakıyorsunuz şöyle bol, sanki böyle bol elbise varmış gibi, elbiseden daha ziyade üstünde bir örtü varmış gibi kadın heykelinin. Kadının başında 7 kıtayı ve 7 denizi simgeleyen 7 dikenli taç vardır. Kadının başındaki o taç 7 kıtayı 7 denizi simgeleyen 7 dikenli bir taş vardır. Sol elinde ise üzerinde Amerika'nın bağımsızlık günü olan 4 Temmuz 1776 tarihinin yazılı olduğu bir kitabe vardır. Şu andaki heykelin görsel görüntüsü aynen böyledir. Peki tüm dünyanın Amerika'ya olduğunu zannettiği Özgürlük heykelinin Osmanlı'nın parası emriyle Mısır'daki Süveyş Kanalı'nın Akdeniz'e açılan kıyısı için yapıldığını biliyor muyduk? İnanın ki tahmin ediyorum büyük bir kesiminiz, yani çok ciddi bir kesimin bu heykelin Osmanlı'nın yaptırdığından zerre kadar haber olduğunu zannetmiyorum. Başlayalım bu hikayemize. 30 Kasım 1854 yılında Sultan Abdülmecit dönemi Mısır iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Osmanlı Sultanlığı'na bağlı bir eyalettir. Mısır o dönemlerde Osmanlı toprağıdır. O dönemde Mısır Hidivi valisi olan Said Paşa'dır. Yani Hidivi diye kastettiğimiz bugünkü anlamda validir. Mısır iç işlerinde tamamen serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı, İstanbul'a bağlı bir eyalet sistemiyle yönetiliyordu. İşte Kızıldeniz'i Akdeniz'in birbirine bağlayan Süveyş Kanalı projesini hazırlatıp onaylanmak için Sultan Abdülmecid'e sunuyor.
Said Paşa. Said Paşa çok zeki bir adam. O zaman Kızıldeniz dediğimiz, yani şimdiki Akdeniz dediğimiz, o zaman Süveyş Kanalı yok. Buranın açıldığı zaman o günkü Süveyş Kanalı'ndan geçip Kızıldeniz'e girip Hint Okyanusu'na, oradan da Hindistan'ın baharat yoluna çok ciddi bir kestirme olacak. Yani Avrupa bu işin gelecek. Özellikle Said Paşa bu projeyi hayata geçirmek için tabii desteğe ihtiyacı var. O günkü bütçeyle de Fransızlara başvuruyor. Fransızlar şirketleriyle anlaşıyor. Abdülmecit'in onayını bekliyor. Fakat Abdülmecit'in onayı gecikince, bu arada İngiltere'de bu projeyi öğrendikten sonra o da rahat durmuyor. Bu projeyi engellemek için elinden geleni yapıyor. Çünkü böyle bir proje tüm Avrupa devletlerinin o ileride oluşacak olan o Süveyş kanalından gemilerini geçirip Kızıldeniz'e, Kızıldeniz'den Hint Okyanusu'na geçip Hindistan'a ulaşmak kolay. Ne olacak? O devası zor, zahmetli karayolu bitecek, deniz yolu başlayacak. Avrupa'da bütün ülkelerde bu zenginlikten payını alacak. O kanaldan geçtikleri için de Mısır valisi dediğimiz, yani Hidivisi özellikle Said Paşa Mısır'ı çok büyük bir zengin hale dönüştürecek. Bu Mısır'ın zenginleşmesinin bir artısı da Osmanlı'ya yarayacak idi. İngiltere bunu fark ettiği için bu aslan payının Fransa'ya ve Osmanlı'ya geçmemesi için elinden gelen bütün engellemelerin için mücadelesini veriyor. Çünkü diyor, ileride biliyor ki bu sıkıntının kendisine aleyhine, yani bu ekonomik olarak aleyhine döneceğini biliyor. Fakat Abdülmecit bunu onaylamasını beklerken Said Paşa zeki bir adamdır. Onaylamasını beklemeden hemen Fransız şirketiyle anlaşıyor. Bu işi hayata geçirmek için başlıyorlar. Ve 30 Ekim Fransız mühendisinden gerekli izini verdi ve bu izin alındıktan sonra Fransız sermayesiyle kurulan şirketin hisse senetlerinin tamamı satılınca işte İngiltere bir kez daha telaşa düştü. Çünkü işin ekonomik boyutları zorlamaya başladı. Sultan Abdülmecit maalesef buraya ömrü yetmiyor. Sultan Abdülmecit vefat ediyor. Proje hala onay bekliyor. Yani Sultan Abdülmecit'in onaylama fırsatı olmadı. Ancak dediğim gibi Said Paşa akıllı bir adam. Bunu şirket kanalıyla bunu devam ettiriyor. Fakat 2 yıl sonra da Said Paşa ölüyor. Yerine İsmail Paşa geçiyor. Yani bu işin mimarı olan Said Paşa maalesef ömrü kifayet etmiyor. Bu projeyi başlatıyor ama sonuçlandıramıyor. Yerine İsmail Paşa geçiyor. Ama İsmail Paşa'nın bir özelliği var. Said Paşa gibi değil, tamamen İngiliz hayranı, İngiliz ekonomisine sıcak bakan biri. İşte burada sıkıntılar başlıyor değerli izleyiciler. O zaman da Osmanlı tahtına Abdülmecit ölmüş, yerine Sultan Abdülaziz geçmiş. Abdülaziz'in karşısında hemen İngilizlerin yanında yer alıyor İsmail Paşa. Bu arada İngilizler de İsmail Paşa'dan aldığı ciddi bir destekle Abdülaziz'e sürekli baskı uyguluyorlar ki bu projeyi ya İngiltere'ye kaydır ya durdur diye. Çünkü demin biraz önce anlattığım gibi projenin ciddi sıkıntıları var. Osmanlı lehine, İngiltere aleyhine. <clears throat> Evet, daha sonra bu projenin Abdülaziz aydın bir padişah, Avrupa yani daha doğrusu batıcı değil, batılı düşünen bir padişah ve hemen bu işin ciddiyetini kavruyor. Özellikle izini veriyor. İzin verildikten sonra hatta Abdülaziz bir adım daha atarak Mısır kanalı için yaptığı bütün dış borçları devlet garantisinin altına alıyor. Kanalı şirketin hisselerine bizzat kendisi oldukça yüklü paralarla yatırıyor. Yani Abdülaziz bu kanalın açılması projesini devreye koydurtturuyor. Neyse, tabi o zaman Said Paşa'nın kanalın mühendisi olan Ferdinand de Lopez arasında 1854'te yapılan anlaşma maddelerinde Süveyş kanalının Akdeniz'e açılan sahillerde bulunan Port Said şehrinin limanına dikilecek olan dev bir kadın heykeli projesi de var. Yani o zaman Said Paşa ölmeden önce işte kanalın mühendisi Ferdinand de Lesseps anlaşma yapmışlar. Port Said şehri, yani Süveyş kanalının başladığı yerlerden bir yere, oraya bir kadın heykeli dikilmesini istiyorlar. O kadın heykeli de bu Süveyş kanalının simgesini oluşturacak. Şimdi bunu temsil etmek için Mısır temsilcilerinin Firavunlar döneminin kıyafetlerini giymiş olan bir kadın heykelinin başında 7 kıta 7 denizi simgeleyen 7 sivri uçlu bir taç olacak. Heykelin elinde bir meşale olacaktı. Abdülaziz Han heykelin yüzünü batıya dönük olmasını istedi. Çünkü elindeki ışığın doğudan batıya götürdüğünü, ışığın medeniyetin, uygarlığın doğudan yükselip batıya aydınlattığını simgelemesini istiyordu. Yani bu kadın heykelinin Abdülhamit Han, özür dilerim, Abdülaziz Han bu kadın heykelinin, Port Said'e dikilecek olan kadın heykelinin medeniyeti doğudan batıya götüren ışık, yani medeniyet ışığını batıya gönderen, yüzünü batıya çeviren bir görsellik istiyor. Özellikle de Mısır'ı da sembol etmesi için Firavunlar dönemine kastederek üstündeki kıyafet onu başlıyor. Yedi deniz, yedi kıtayı da simgeleyen, başında yedi kıtayı da, yedi şeyi de simgeleyen bir taç olacağını gösteriyor. Ve böyle bir projeyi hayata geçirme kararı alıyorlar. İş başlıyor. Parası bizzat Sultan Abdülaziz Han tarafından ödenen heykelin siparişi Fransa'nın ünlü heykel tıraşlarından Frederic August'a veriliyor. Heykellerde Singer dikiş makinelerinin kurucusu Isaac Singer'in dul eşi Isabel Boyer'in modeli olarak alınıyor. Yani Singer dikiş makinelerinin sahibinin dul eşi Isabelle Boyer bunun modelini oluşturuyor. Heykel Isabel Boyer'e bakılarak yapılacak. Ve heykelin bakır ve çelikten oluşan iskeletini Paris'te Eyfel Kulesi'ni yapan Gustave Eiffel birlikte tamamladı. Heykel tamamlandı ama konulduğu yer Mısır olmadı.
Heykele bu kadar paralar harcandı, heykel bu kadar şey yapıldı ve demin de dediğim gibi Singer dikiş makinelerinin kurucusu ve sahibi Isaac Singer'in dul eşi Isabel Boyer de burada bir modellik yaptı. O modellikle bugünkü o heykel oluşturuldu. Ancak Eyfel Kulesi'ni yapan Gustave Eiffel de bu çalışmaya katıldı ve ancak bütün bu çalışma bittikten sonra maalesef heykel Mısır'a getirilip dikilmedi. Sebebine gelince, Said Paşa'nın sipariş ettiği, parası Osmanlı hazinesinden çıkan bu heykeli Kavala soyundan gelen yeni Mısır valisi olan İsmail Paşa, Müslüman bir ülkede kadın heykelinin yerel huzursuzluklar çıkaracağı endişesiyle istemedi. Asya'nın ışığı bu karar üzerine Fransa'daki bir depoda yapayalnız akıbetini beklemeye başladı. Başından beri İsmail Paşa bu heykele karşıydı. Fakat padişah devreye girince gücü yetmedi ve heykelin yapılmasına engel olamadı. Çünkü heykelin bütün masrafları Padişah Abdülaziz tarafından karşılanmıştı. Bütün ödemeler onun tarafından yapılmıştı. Fakat İsmail Paşa yaptı yapacağını, dedi ki efendim ben bu heykeli Mısır'a diktirmem. Neden diktirmem? Çünkü böyle bir çıplak kadın heykeli buradaki Müslümanlar arasında yanlış anlaşılıyor ve bizi başka bölgelere, başka durumlara sürükler. Belki de iç isyanlar çıkmasına sebep verir. Ülkede kaos yaratılır diye aslında İngiltere'nin talimatını uyguluyordu İsmail Paşa Hidiv. İsmail Paşa vali İngiltere'nin gizli gizli talimatını uyguluyordu. Ne garip bir şey. Kendi Osmanlı'nın valisi el altından İngilizlerle çalışıyor. Evet, bunu anlattığımız gibi bu ayın, Asya'nın ışığı dediğimiz bu medeniyet, maalesef medeniyetin simgesi olan bu heykel Fransa'nın depolarında çürütülmeye terk etti. Daha sonraki dönemlerde bu heykeli işte o zamanlardan yapan, heykelin yüzünü tamamen yapan ve sonra bu heykelin Fransızlar tarafından Amerika'ya verilmesi gündeme geldi. Fransızlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika'ya olan yani minnet borçlarını, minnet tavırlarını karşılamak için onlara bir hediye verilmesi gerektiğini söyledi. Dönemin Fransız yöneticilerine bu heykel tavsiye edildi. Onların da hoşuna gitti. Depoda hazır bir heykel var. Parası ödenmiş bir heykel var. Kocaman bir heykel. Hemen kabul ettiler. Ama mühendis bu heykelin annesi Charlton'un simgesi, yani Madame Boyer'in yüzünü değiştirdi. Annesinin yüzünü koydu. Bugünkü annesinin yüzünü temsil ediyor o heykelin yapan Bortilt diye. Ve böylece de bu heykel 350 parçaya bölünerek Isera adındaki Fransız gemisiyle Özgürlük Adası'na taşıdı. Onun Bortilt'in kaidesi Richard Morris Hunt'un hazırladığı New York şehrinin liman girişindeki Özgürlük Adası olarak adlandırılan yere 4 ay gibi kısa sürede monte edildi. 28 Ekim 1886 yılında açılış yapıldı. Yani o Fransa'dan buraya taşınması, gelmesi 4 ay sürdü. 350 parça ayırdılar. Biraz önceki notlarımda söylediğim gibi Isabel Boyer'in yüzü değiştirildi. Heykeli yapan mühendisin annesinin yüzü buna yerleştirildi. Ve 4 ay gibi kısa bir zamanda New York şehrinin o adaya getirildi. 28 Ekim 1886 yılında açılış yaparak dünyaya sunuldu. Heykelin sol elinde bir kitap, üzerinde bağımsızlık bildirgesi, Amerika'nın kurtuluş tarihi olan 4 Temmuz 1776 yazıyordu. Heykel 1886'dan beri New York'ta bulunuyor. Yüzü Sultan Abdülaziz Han'ın isteği üzerine tam aksine doğuya bakıyor. Lakin güneş ışığı hala doğudan yükseliyor. Her sabah özgürlük ve heykelin yüzüne bakıyor. Yani artık Osmanlı'nın parası ödeyen heykel Fransa'nın desteğiyle Amerika'ya hediye ediliyor. Evet değerli izleyiciler, heykel bu şekilde dünyanın bir simgesi olarak Amerikan filmlerinde, dizilerinde bol bol gösteriliyor. İnsanlar da öyle bir algı oluşturuyor ki bu heykeli sanki Fransızlar yapmış ki evet doğrudur, Fransızlar yapmış ama bu heykelin fikir babası Mısır valisi Said Paşa'dır ve Said Paşa'nın Süveyş kanalını açmak için yaptığı bir projenin simgesidir. Fakat dünya kamuoyu bunu maalesef Fransa'nın yapıp götürüp Amerika'ya verdiğini zannediyor. Parası ödenmiş heykeli bizim o zamanki İsmail Paşa'nın, yani Mısır valisi İsmail Paşa'nın İngilizlerle olan ikili diyaloğunun yüzüne, İngilizlerin ikili diyaloğun yüzüne maalesef bu hareket yapıldı. Yine bir yobaz bir yaklaşımla, bir cehalet bir yaklaşımla belki de şu anda o Port Said'de olacaktı. Osmanlı eseri olarak da dünya kamuoyuna gözükecekti ve tarihte yerini alacaktı. Maalesef bu da yine bizim sömürgecilerin üçkağıtçılığıyla, öyle diyelim artık. O da sonucu Amerika'ya mal oldu. Heykele hemen kısa bir ansiklopedik bilgiler vereyim. Değerli izleyiciler, dedik işte 4 Temmuz 1976 bağımsızlığını simgeliyor elindeki kitap. 7 sivri, 7 kıta ve denizlerinde 7 sivri uç var taşlarında. Elinde meşalesi var. Heykelin yüksekliği 46 metredir. O konduğu yerle birlikte toplam uzunluğu 93 metredir. 168 basamaklı merdivenlerden çıkılmaktadır heykel. Ve meşalenin etrafında dehlizlerde 15 kişi bir arada dolaşabilir. Heykelin başının genişliği 2 metre, yüksekliği ise tacıyla birlikte 5 metredir. Bunları verdikten sonra hemen Süveyş kanalına kısa bir ansiklopedik bilgiler verelim. Evet, Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayan bu yapay su yolunun temeli Osmanlı İmparatorluğu tarafından atılmış, baharat yolunun canlandırması sağlanmıştır. İngiltere tarafından 1869'da açılmıştır. 163 kilometre uzunluğunda olan ve en dar yeri 300 metre, en geniş yeri Afrika ile çevresinde dolaşmaya gerek kalmadan açılan, derinliği 11-12 metre olan bu su kanalı maalesef İngiltere devreye girince törenlerle açıldı 1869'da ve şu anda dünyanın hatasız işleyen bir su kanalıdır, su yoludur. Maalesef Osmanlı'ya da bir kez daha mal edilememiştir.
Bugünkü o su kanalına, Süveyş kanalına yıllarca İngiltere hakim olmuştur. Şu anda Mısır ve İngiliz şirketlerinin denetimi altındadır. Hatasız işleyen bir su kanalıdır. Ve değerli izleyiciler, maalesef bir noktaya daha koyuyoruz. Diyoruz ki bakın tarihimiz ne acıdır ki her zaman için Batılıların ve bizi sömürmeye çalışan ülkelerin hep sürekli istilasına uğramış ve sürekli buldukları yerli işbirlikçilerle de sürekli olarak bunları istismar etmişlerdir diyoruz. Günümüzde bu saldırılar devam ediyor. Günümüzde Haçlı saldırıları devam ediyor. Onun için değerli izleyiciler, birlik beraberlik içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkarak şu Batılıların oyununa düşmemek için kendi tarihimizi, kendi kültürümüzü iyi öğreneceğiz. Kendi kültürümüzü, kendi tarihimizi sorgulayacak. Bizim Batı'nın bize taşıdığı veya dayatma istediği tarihlere meydan vermeyeceğiz. Kesinlikle bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin projesi diye bakacağız ve bugün Avrupa'nın yaptığı bunu sık sık bunu anlatarak, gündeme taşıyarak bu heykelin temelinde Osmanlı'nın olduğunu duyuracağız. Evet değerli izleyiciler, bugünkü bu programda sohbetimi burada noktalarken hepinize bir kez daha saygılarımı, sevgilerimi sunarken tekrar ediyorum. Marifet iltifata tabidir. Bizlerde motivasyon yaratır. Bizlerde motivasyon yaratmak için Maraş Gündem TV'yi de internette, YouTube'dan açacaksınız ve orada bizlere sahip çıkacaksınız. Bizlere sahip çıkarsanız bizler de daha çok farklı konuları, çok farklı düşünceleri siz meraklılara, değerli izleyicilere sunmaya devam ederiz diyorum. Hepinize saygılarımı sunarım. Teşekkür ederim.